Elimdeydi arkadaşlar, pardon. Kaçıncı seri olduğunu bilmiyorum. dört ya da beş ya da altı. Of, hadi ben evime gidiyorum Karamel. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gidelim. Uf, yine deprem. Bir de lamba açılmıştı. Ondan önce lambayı açmış şöyle yap. Of ya. Tam uyumuştum. Of, yine deprem olmaz değil mi? Neyse. Ay bir dakika. Evimin alarm sistemi vardı. Bunu çalıştırayım şöyle. Tık tık. Lambayı da söndüreyim. Şöyle tık tık. Heh. Artık yatabilirim. Çok uykum var. Hmm. Ev yine sallanıyordu. Olamaz, ev yine sallanıyor. Of, bu gece bize uyumak yok. Evet. Evet, okul çantam. Yine ödevimi yeni yaptığım için götürmemişim çantamı, kalemliğimi falan. Bunlar oyuncaklarım. Tık tık tık. Aa, evin alarmı çalıyor. Uyanacak. Evet, koşmana gerek yok. Tamam. Öyle konuşma bir daha. Deprem oluyor. Çık çık, deprem olduktan. Artık deprem olduktan sonra. Of. Bu gece bize uyku yok. Cama bakayım. Oy. İlk tekrar çalıştırayım evi. Ya bir şey hava alayım. Of, bir daha deprem olmaz ya. Sürekli oluyor. Neyse, alarm beni uyandırdı. Niye uyanmazsam? Böyle böyle balkonda hava aldıktan sonra. Of. İyi, artık yatayım ya. Aman da abarttım. Sabah olsun bir an önce de şu depreme kaltanmayayım ya da şu acıya. Neyse. İş. Lambayı söndüreyim. Bir de alarmı kurayım. Tekrardan. İkinci de kurayım. Çıkırt. Ne yoksa yok. Çık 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 çık. Lambayı da şöyle hemen söndüreyim. Ay karnım ya gurulduyor yine. Neyse. Yatayım en iyisi. Hmm, köpecikler siz de yanıma gelin. Hav hav. Hadi beraber yatalım. Hav. Hav hav. Ev nihayet. Ev nihayet depremden kurtulmuştu. Sallanmıyordu.